Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ablamın makyaj malzemelerini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Allah lan. Şu şekilde arkadaşlar. Makyaj malzemelerini göstereceğim. Şimdi alt çekmeceden başlayalım. Alt çekmeceyi açtığımızda bu şey değil ama yüzünü falan yıkıyor ablamınla. Burada bir normal bir krem var. Bu da krem kutusuydu. İçinde krem vardı ama boş. Baykuşlu, bu da çok tatlı. Sonra burada ablamın ruju var. Bunu kim yaptı bilmiyoruz ama bakın. Bakın gördünüz mü? Ucunu biri bunun, ya kamerada yine sivri duruyor ama bunun ucu sipsivriydi. Biri çocuk, eve gelen bir çocuk yani kuzenlerimden biri bunu şöyle falan bırakıp kapağını kapatmış ve ucu yani doğru düzgün kapatamadığı için ucu pert arkadaşlar. Ondan sonra neyse onları geç. Burada benim yaptığım şişe kapaklarından yaptığım bir şey var. Krem kutusu var. Çok da güzel. Gayet iyi bir şekilde. İçinde de krem var. Alt çekmemiz bitti. Alt çekmecemizde bir şey yok zaten. Zaten asıl pahalı olan ve asıl çok olan şeyler üst çekmecede. Çekmece dediğimde normal böyle bir raf böyle düzenlenmiş. Şöyle bir ablamın lip balm'ı var arkadaşlar. Şöyle kristal gibi böyle şöyle. Ama bu da bayağı içinde var da dışındaki bayağı az kalmış. Bu da zaten sonradan doldurulabiliyor. Ablamın bu arada 3 tane lip balm'ı var ama birisi şu anda buzdolabında. Şöyle bir krem kutusu var. Bakayım içinde krem var mı? Yok. İçinde krem yok arkadaşlar. Sonra şöyle bir lip balm var. Ablam bir tane de mor, aynı bunun gibi morunu düşünün. Öyle bir lip balm'ı var. Da şu an o nerede bilmiyorum. Bunu bu arada bana vermişti. Ama orada duruyor. Bu benim. Ama ablamın yani aynı şey. Bunun etiketini arkadaşlar ben söktüm. Dışında şöyle bir etiket vardı. Bu Sprite'lı dudak kremi. Dudak kremi mi? Ruj mu artık neyse. Arkadaşlar bunu sürünce limonlu cheesecake, limonlu kek gibi bir şey yapıyor. Ben bunu gratisten aldıydık. Almıştık. Sonra ablamın şöyle güzel, yani ben anlamıyorum ama ablam git bunu beğeniyor. Böyle bir ablamın ruju var. 8 TL miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Bunu da aynı gratis, zaten üzerinde yazıyor gratis diye. Bakın şurası, şurada yazıyor gratis diye.
Bunun da şu arkasında arkadaşlar şöyle çekiyorsunuz ve böyle şunun ucunu açabileceğiniz, şöyle göstereyim bir dakika. Bunun ucunu açabileceğiniz bir kalem tıraş gibi bir şey geliyor. Bildiğimiz kalem tıraş aslında. Böyle bir şey geliyor. Bunu da kapatalım. Sonra yine en üst çekmecede yine alt çekmecedeki gösterdiğim ruj var. O ucu kırılan. Bu ne ya? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sonra bu ne? Dudak kalemi. Ne bu? <laughs> Hiç anlamıyorum ya. Kalem bildiğin. Sonra şöyle bir şey var. Bu da aynı. Bu dönüyor mu? Ne lan bu? Altta bir şeyi var bunun. Ana, hiçbir şey yokmuş. Niye çıkıyor o zaman bura? Sonra yine aynı kalem böyle. Ne aldığını anlamadım. Kalemler. Hı, kapattım. Gir lan. Hı. Sonra bu ne? Hepsi de aynı marka mı lan bunların? Bu ruj. Bu ruj herhalde yani anladığım kadarıyla. Bu ruj. Böyle rujlar var biliyorum. Bu ruj galiba. Sonra ablamın şimdi ne denir ona? Palet. <laughs> Palet. Ney bunlar? Bilmiyorum bunlara ne dendiğini. Ablamın şöyle bir şey. Bunlar ne bilmiyorum ya. Fondöten bunlar. Ne bunlar? Yok, fondöten değil herhalde bunlar. Böyle bir adını bilmediğim bir şeyleri var. Sonra onun dokuzlusu var. Sonra şöyle deniz kabuklu bir tane var. Şöyle kapağı açmadan göstereyim. Bir de açarak göstereyim. İçinde şöyle deniz kabuğu şekli var. Sonra bunun bu kaçlı? Nereden açılıyor lan bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'lu bir tane şöyle bir şeyi var. Hatta bir tanesi bitmiş. Yani yine kullanılır da bitmiş. Sonra şöyle bir tane var. Hı. Böyle dışı simli bazılarının görünün. Böyle çok güzel bir deseni var. Böyle. Bu da 2, 4, 6, 8'li.
Ondan sonra bunlar bitti. Sonra ablamın fırçalarına gelelim. Şunları full. Arkadaşlar ben bir saniyeliğine geliyorum. Hemen geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. <clears throat> Nerede kalmıştık? Fırçalar anlatıyordum. Arkadaşlar böyle. Burası sanki unicorn şeyi gibi böyle simli bir fırça. <laughs> Bizim bilgisayarımız varken ablamın çok kullanmıyor. Ben bilgisayarın klavyesini temizliyordum bununla. Sonra şöyle fırçalar var. Bunlar bakın, bir tanesini buldum, bir tane kalmış çünkü. Bunlar çok kaliteli değildi. Şu sapları çıkıyor arkadaşlar bunların. Ablam yapıştırıyordu bir ara. Şöyle. Bu arada burası şey değil. Yani kendi rengi burası. <clears throat> Bunların şöylelerini düşünün. Böyle set halinde bunlardan vardı. Ama sapları çıkıyordu. O yüzden kullanışlı değildi bunlar. Bunların sapları çıkmıyor arkadaşlar. Bunlar daha kaliteli. Şöyle. Bunlardan bir tane daha vardı ama o kayboldu. Ablam bulamıyor onu. Bir de bunu bana aldırdı. Bunu gittim ben aldım. Ama hiç kullanmadı. Gerçekten hiç kullanmadı. Öyle. Ben bununla bisikletimi <laughs> yıkayayım diyordum bir ara da. Sonradan vazgeçtim. Sonra onlar da bitti. Sonra şunlara geçelim. Galiba şu fondötendi. Sanırım buydu fondöten. Şuralarına sürdükleri fondötense o buydu galiba. Bakın böyle. Sonra bu ne? Bunun kabını ben ablamdan çok istiyorum ya. Gerçekten bu rengini de çok beğeniyorum arkadaşlar. Sıkayım. Allah gele gele. Hayır. Bu ne? Elime böyle sürebilir miyim? Bu neyse. Parfüm gibi kokuyor. Çok güzel. Bu ne acaba ya? Dur bakayım. Nem terapisi diyor. L'Oreal'in nem terapisi diye bir şey yazıyor. Hepsinin üzerindekileri okusaydım. Yazıyor mu bunda da bakayım. Türkçe yazmıyor ki oğlum. Yok. Yok, yazmıyor arkadaşlar bunun üzerinde. Bakayım, burada da bir şey yazıyor. Vanilya ama neyse artık. <laughs> Bilmiyorum ya. Emin değilim. Ne bu bilmiyorum.
Bu bilmiyorum. Bu bitince kabını ablamdan alacağım. Sonra ablamın şöyle bir vazelini var. Bu kaçtı? 80 lira mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi abla. Arkadaşlar bunlar. Sonra bak ablam sürekli bundan sana yapak diyor kirpiklerine. Kirpiklerim uzun olduğundan. Sürekli yapak diyor. Ben çok korkuyorum bundan ya. Kirpik kıvırıcı arkadaşlar. Ben bunu ablam bir sürü dedi ama hiç yaptırmıyorum. Hiç korkuyorum ya bundan. Bazenleri ablamın şu elmacık kemikleri falan sıkışıyordu. O yüzden çok korkuyorum. Sonra şöyle bir, sanırım bu göz kalemiydi. Galiba bunun üzerinde bir şey yazıyor mu? Yok, bunda da yazmıyor. Ha, bak bunu mesela Mumuso'dan almış. Diğerlerini de galiba Mumuso'dan aldı. Şöyle. Sanırım bu göz kalemiydi arkadaşlar. <laughs> Şöyle yapayım mı? Sanırım bu göz kalemiydi diye hatırlıyorum. Tamam, kapattım. Sonra tekrar toplamam gerekecek. Bu ne lan? Aa bak bu kalem. O. Heh, çıktı. Bakın bu da küçücük kalmış bir kalem. Kapak kadar. Kapağına yaklaşmış küçüklüğü yani. Kapattığınızda şöyle tatlış bir şey oluyor. Şöyle bunun etiketini ben söktüydüm galiba yine. Bakayım. Bu ne lan? Hiç sevmedim. Arkadaşlar ablamın bu rujunu o kadar beğeniyorum ki. Kokusunu beğeniyorum yani. Muzlu arkadaşlar bu. Ve ya böyle muzlu süt gibi çok güzel kokuyor ya. Oh, bunun kokusunu gerçekten çok beğeniyorum. Ve bunlar da pahalı bakın. Bunlar da iyi. Sanırım bu 70 lira. Bu da onun gibi bir şeydir herhalde. Aynı marka mı? Aynen aynı marka. İkisi de 70 falandır. Bu 70'tir. Bu da 70'tir herhalde. Şu ne ya? Gerçekten şunu çözemedim. Böyle şey gibi, hacı yağı gibi arkadaşlar bu. Ucu böyle hacı yağı gibi aynı. Sürülme şekli. Bakayım. Katı bir de yani çok sıvı da değil yani şey olarak sıvı da yani böyle katı bir sıvı. Ondan sonra arkadaşlar söyleyeceğim çok bir şey kalmadı. Sonra bunlara değmek istemiyorum. Allah gelen buraya. Arkadaşlar burada da ablamın Aa, onlar nereye gitmiş lan? Ablamın arkadaşlar böyle kirpikleri için, benim kirpiklerimi kıskanıyor ablam. Çok uzunlar diye. Onunkini de uzatması için yağlar almıştı. Onlarla birlikte onlara bir kabın içine karıştırmıştı. Bunları bandırıp kaşlarına sürüyordu. Yağlı yağlı ben hiç sevmiyorum. Onların kapları da çok tatlı. Onları da istiyordum ablamdan da. Buradaydı normalde, nereye gitti bilmiyorum. Neyse. Bunları geri koydum. Da koyamadım. Neyse. Başka göstereceğim hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.